Arkadaşları. Bölüm 2. Merhaba sevgili arkadaşlar. Elektrikler geri geldi. Bir önceki bölümümüzde elektrikler kesilmişti. Evet. Yine ben. Bugünkü bölümümüz Can abimle. Size bugün okulda yaşadıklarımı anlatacağım. Bizim okulda Berat var. Berat çok gıcık. Hatta bugün korkunç fotoğraflar açtı. Biz çığlık çığlığıydık. Biliyor musunuz, benim squishlerim var. Hem de patili ve kelebekli. Bir saniye geliyorum sevgili arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olun o sırada. Ona kadar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kanalıma like atıp abone olduysanız şimdi yeniden başlayabilirsiniz. Şimdi bu şeylerimin süsü var bu kelebeğimin. Onu yüzüme taktım bu kelebek şeyimin. Bir dakika. Bakın. Yumuşacık. Dışına da bakın. Bakın. Patili squishy. Squishy kuş. Hatta süslerini size göstereyim. Durun bir dakika, bir tanesini iki tane getireyim. Evet sevgili arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olduysanız bölümümüze başlıyoruz. Odama gidip biraz oyun oynayalım. Siz de o sırada belki kanalıma abone olmadıysanız olursunuz. Elim. Oyuncaklarım bir dakika. Şimdi bir ne oynasam? Size bir kitap okuyayım. Bugün kitap okuma bölümü. Size bir kitap okuyacağım.
Benim benden erkekler kadınlar yoldan çıkıyor.
Bir sonraki bölümümüzde size başka bir hikaye açacağım. Ama bugünlük size hikaye okuyup bölümümü bitireceğim. Beni herkes sever. Çünkü ben cesaretliyim.
Cesaret nedir? Cesaret yeni ve farklı bir şey denerken başta biraz korkutucu görünse de korkumuzla yüzleşmektir. Hepimizin hayatında korkuları olabilir. Kaybolmaktan, evde yalnız kalmaktan, karanlıktan korkabiliriz. Karşımıza çıkan durumlar bizim cesaretimizi kırabilir. Cesaret güç veya tehlikeli bir işe giren kişinin kendinde bulduğu güvendir. Bazı insanlar kendilerine güvenir ve cesur davranırlar. Cesur insanlar korkularını deneyimleyerek yenmişlerdir. Bakalım Bob yeni ve farklı bir şey öğrenirken cesur davranacak mı? Nihayet havalar ısınmış. Okulların kapanmasına az bir zaman kalmıştı. O gün her zaman olduğu gibi okuldan çıkmış Robbie ile evlerimize doğru gidiyorduk. Robbie'nin evi bizim evden önceydi. Ertesi gün görüşmek üzere. Vedalaşırken Robbie sordu. Geziye geliyor musun? Arkadaşlar bu videomu çocuklar da izleyip ne olur izleyip kanalıma abone olun. Ne olur. Sizin için bu kitabı okuyorum. Bilmiyorum dedim. Ona vedalaştık. Robbie evine gitti. Gerçekten geziye gitmek isteyip istemediğimi bilmiyordum. Hatta o yüzden öğretmenimin verdiği gezi planını da çantama koyup koymadığımı emin değildim. Endişelerim vardı. Daha önce hiç annemlerden ayrı bir yere gitmemiştim. Acaba gezide neler yapılacak? Öğretmenimizin hazırladığı gezi planına göre önce doğa yürüyüşü yapılacakmış. Etrafı keşfettikten sonra piknik için uygun bir yer belirlenecekmiş. Acaba diğer arkadaşlarım kadar zevk alır mıyım diye düşünüyordum. Daha önce annemden ve babamdan hiç ayrı kalmamıştım. Onları çok özleyebilirim. Onların yanımda olmayacağını düşünmek beni endişelendiriyordu. Gezi planına göre gideceğimiz yerde çocuk parkı da varmış. Parktaki oyuncaklarda arkadaşlarım kadar rahat oynayabilir miyim acaba? At çiftliği mi? Öğretmenimiz gideceğimiz yerde at çiftliği olduğunu ata binmek isteyen çocukların listeye isimlerini önceden yazdırıp ata bineceklerini yazdırmış. Olamaz. Ben daha önce hiç ata binmedim ki. Ya attan düşersem gezi hiç de güzel geçeceğe benzemiyor. En iyisi gitmemek.
Gezide piknik yapabilmek için öğretmenimiz annelerimizin bazı yiyecekleri hazırlamasını istemiş. Listede birçok yiyecek vardı. Ben diğer arkadaşlarım gibi her şeyi yiyen bir çocuk değilim ki. Mesela Ruby bütün yiyecekleri sevdiğini ve yediğini söylerdi. Aa, fotoğrafı da var. Hepsinde var, bütün sayfası. Piknikte onlar gibi karnıma doyuramam, aç kalırım diye korkuyorum. Ruby gibi cesur olsaydım benim için de güzel bir fikir olurdu. Onun heyecanını anlıyorum. Geziye yönelik ne güzel hayaller kuruyordur şimdi. Yüzüme yakıştıysa kanalıma abone olun, like atın, beğenin. Yüzüme gözüme bu yakıştı. Başkasını takarım. Bu düşüncelerle eve kadar yürüdüm. Eve gelmiş olmama rağmen hala ne yapacağımı bilmiyordum.